Bek. Tuzak bir. Transhumanizm. Şeytanın ahir zaman tuzakları. Tuzak bir. Şeytanın lanet S A H N E S I N D E son O Y U N U T R A N S H U M A N I Z M. Değerli kardeşlerim, şeytan küresel bir organizasyon ile nesli bozmak ve bir bozgunculuk çıkarmak amacı ile bir proje başlatmış durumda, adı transhumanizm. Yani insanı dönüştürme demek bu proje. Aslında genetiği bozulmuş insan. Farklı ilimler aynı proje içinde uygulanmaya çalışılıyor. Konuya yönelik bazı ipuçları medya ve internette zaten veriliyor. Birincisi eşcinsellik, yani gay ve lezbiyen ilişkileri L G B T bu projenin önemli bir adımı. Bayramın ilk günü Taksim'de bir yürüyüş yaparak projenin Türkiye ayağını tahrikle bir yere getirmeye çalışıyorlar. Logosu, renkleri ve içerikleri olan bir markalaştırma ve yaygınlaştırma çabası. Eşcinsel evlilikler devletler tarafından yasallaştırılmaya başlandı. Büyük şirketler destek verdi, gerek logo, renk ve maddi olarak. İnternette araştırırsanız bulabilirsiniz. Bu Lut kavminin topluca helak olmasına sebep olan bir sapkınlık. Lut kavminin hepsi sapkın değildi ama sapkın olmayanlar neme lazım demeleri yüzünden helak edildiler. Bu günaha düşen inananlar, lütfen tevbenizi yapınız ve profesyonel destek alınız. Amacımız sizlere de tebliğdir. Günahtan tevbe ediniz, meşrulaştırmaya çalışmayınız. Cinsiyet değişikliği, bu durum cinsiyet devrimi olarak pazarlanıyor, dikkat çeken bir husus. National Geographic'in Ocak iki bin on yedi kapağına bakarsanız orada nasıl pazarlandığını görürsünüz. Hem de bilinen saygın bir dergi tarafından, dört yaşında bir erkek çocuğun, sadece dört yaşında, kendini kadın olarak hissetmesiyle yapılmış bir cinsiyet değişikliği. Bir çocuk. Tehlikenin büyüklüğünü lütfen görünüz, bu konuyu ihmal etmeyiniz. Nesli korumaya mecburuz. Allah inancı olanları eşcinselliğe yönlendirme, eşcinsel papaz, eşcinsel haham, eşcinsel Budist rahipten sonra, eşcinsel imam da pazarlanıyor artık. Amerika'da, adı Davi Abdullah. İslam'da eşcinselliğin cezası yoktur vesaire diye fetva verip, küresel değiştirilmiş İslam oluşturma çabasının bir parçası.
Eşcinsel Müslümanları gösterir film bile çekilmiş durumda, teşvik olmasın diye adını vermeyeceğim. Bu tür oyunlara karşı dikkatli olmak lazım. Pedofili, çocuk taciz, tecavüz ve işkence, sadomazoşist sapkınlıklar ile çocuk istismarı. Pizzagate diye bir skandal çıktı. İçinde Allahu Alem devlet başkanı, iş adamı, multimilyarder çok önemli isimlerin bu tür sapkınlıklara katıldığı ve büyük paralar ödediği iddialar arasında. Kadın erkek arası mahremiyetin kalkmasısın günlerde üniversitelerimizde bazı azınlıklar tarafından kadın erkek tuvaletleri ayrımsız olması için bir çaba var. Allah'tan engellendi şimdilik ama amaç ses getirmekti. Ses getirme işi başarıldı. Tahrikler artıyor, şeytan ve uşağı küresel sermaye bu projeyi destekliyor. Nesli bozmak amacını cinsiyet eşitliği ve cinsiyet devrimi gibi süslü adlar ile pazarlayıp yaygınlaştırmaya çalışıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileri, yakında bunu müfredatlaştırmaya da çalışırlar. Lütfen dikkatli olunuz. Peki şeytanın amacı ne? Sünnetullah, yani Allah'ın sosyal ve fiziksel yasalarının çiğnenmesiyle, Lut kavminin helak olmasını sağlayan ve Kur'an-ı Kerim'de helakı gerektirdiği açık açık belirtilen bir eylemi yaygınlaştırarak Allahu Teala'nın insanlığı helak etmesine çalışılmaktadır. Üzerimize düşeni yapalım. İslam'da çocuk eğitimini öğrenelim, nesli korumaya çalışalım. Bu hata ve günaha düşenler, hızlı bir şekilde tevbe yapınız. Bu hissiyatın metafizik nedenlerini de değerlendirip destek alınız. Anormalleri normalleştirmek insanlığın başına büyük bela ve musibetlerin gelmesine kapı açacaktır. Dikkatli olmak lazım.